Her geçen yıl artış gösteren kolon kanseri vakalarında da erken teşhis çok önemli. Bu konuda doktorlar vatandaşların sağlıklarına dikkat etmeleri yönünde uyarılarda bulunurken beş belirti hastalığın ilk sinyallerini veriyor. Belirtiler hemen ortaya çıkmasa da bazı işaretler bir riske işaret edebilir. İshal, kabızlık veya dışkının daralması gibi bağırsak hareketlerinde birkaç günden uzun süren kalıcı değişiklikler bir riske işaret edebilir. Kolon kanseri hastaları genellikle bağırsağın tamamen boşalmadığını hisseder. Birkaç haftadan uzun süren bu değişiklikler tıbbi müdahale gerektirir. Bağırsak düzeninde açıklanamayan değişimler kırmızı bayraktır ve göz ardı edilmemelidir. Parlak kırmızı veya koyu dışkı görürseniz bu sindirim sisteminde kanama olduğunu gösterebilir, bu da kolon kanserinin olası bir işaretidir. Kramplar, şişkinlik veya ağrı gibi sürekli karın rahatsızlığı, kolonu tıkayan bir tümörün belirtisi olabilir. Birkaç günden fazla süren ağrı, özellikle şiddetli ise veya kötüleşiyorsa değerlendirilmelidir. Çabalamadan kilo vermek iyi bir işaret değildir. Ani, istemsiz kilo kaybı bir uyarı işareti olabilir. Bunun nedeni kanser hücrelerinin metabolizmayı değiştirebilmesi ve diyet veya egzersizde değişiklik yapılmadan bile kilo kaybına yol açabilmesidir. Bu belirti bu listedeki diğer belirtilerle bir araya geldiğinde özellikle endişe vericidir. Dinlenmeyle düzelmeyen zayıflık veya açıklanamayan yorgunluk hissi kolon kanserinin erken bir belirtisi olabilir. Tümörler iç kanamaya sebep olarak yorgunluk veya güçsüzlük olarak ortaya çıkan anemiye yol açabilir. Açık bir neden olmadan alışılmadık şekilde bitkin hissetmenin hemen değerlendirilmesi gerekir.